Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus, welcome to another episode. MCRT is winning the Bybit voting. We've got more than 10 million votes for MCRT.
MCRT şu anda oylamada birinci, 10 milyondan fazla oy aldı.
That's 10 million US dollars worth of voting that people voted.
Yani insanlar 10 milyon dolar değerinde oy kullandılar.
Still around 12 hours remaining. I was actually up all night sharing MCRT on Telegram and Bybit so was the team.
Bütün gece uyumadım ve MCRT ve Bybit Telegram gruplarında paylaşım yaptım.
We woke up early in the morning I the ones voting. Meaning whoever votes, the first 10 voters are winning $1,000.
Takımım da aynı şekilde. Aynı zamanda oy kullanan ilk 10 kişiye 120 bin dolarlık ödül havuzunun haricinde 1000 dolarlık ekstra ödüller var.
That's separate to the 120,000 prizes MCRT is winning. We're going to jump into the charts of Bitcoin and we're going to look at MCRT. I'm going to buy my daily $1,000 that I buy personally.
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz ve günlük 1000 dolarlık MCRT'mi alacağım.
I've actually bought $50,000 in the last week myself.
Toplamda bu hafta 50 bin dolarlık MCRT aldım.
It's not financial advice. You do your own analysis, consult with your brokers.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
This is what I do with my money. I am the founder of MCRT.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Big congratulations to everyone that played a part in MCRT winning.
MCRT'nin parçası olan herkesi tebrik ediyorum ve şu anda oylamada birinciyiz.
Still the race is still on, but right now we're leading, which is epic. Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
We got the technicals up here.
Görmüş olduğunuz gibi piyasa genel manasıyla şu anda yemyeşil.
It is quite green on the alts. Doge up 5% in the news that Elon Musk is buying Twitter.
Dogecoin Elon Musk'ın Twitter'daki açıklamasından sonra %5 yükseldi.
That is actually paying the money and going through it. Uni up 3.89%, Bit up 2%, TSM stocks slightly up.
Uni %3, Bit %2.
Facebook getting hammered, and Meta is down 22%, almost 30% drop in the last 2 days.
Ancak görmüş olduğunuz gibi borsa şu anda mahvolmuş durumda.
I'm buying above Facebook now here, Meta.
Meta dünden bugüne tam %22 düştü.
In my opinion, good price to be buying. Google down a further 3%, stocks not doing too good.
Benim fikrime göre şu anda muazzam bir alım seviyesi.
Bitcoin still at that breakout. Oh, look at this. It came down, yet it wicked out and hit my stop loss, unfortunately.
Genel manasıyla borsada durum kötü. Şimdi Bitcoin'e geldik ve maalesef bir önceki videodaki trade'imin stop loss'una gelmiş ki bu hiç iyi bir haber değil.
It hit the stop loss of that previous trade earlier today, which is not nice. It looks like it's curving to head down. Bitcoin not looking fresh.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi yükselişten sonra tekrardan mavi kanalı test edip yükselebilir.
It's most likely going to have a bump bounce off this blue line though at the double bottom. So I'd actually go long from that blue line.
Bu durumda güzel bir ikili dip formasyonu da oluşabilir.
Now, what is that blue line? This is the channel that Bitcoin's been in since the beginning of September, moving between 18,300 and 20,300, the $2,000 range.
Peki bu mavi kanal ne? Bitcoin Eylül ayının başından bu yana bu mavi kanalı takip ediyordu ve şu anda yukarı yönlü kırılmış durumda.
Then we broke out of it and we're coming back down. Most likely we'll get a bounce, but the breakout is not looking good if it's failing so quickly, but I would go long off this breakout.
Muhtemelen mavi desteği test edip sonrasında yukarı yönlü yükselişine devam edecektir ve bence burada long açmak mantıklı.
So I'd open a long on that blue line, stop loss just beneath place the trade fails, and the take profit at the next target of 21,800, 6.42 risk to reward ratio trade.
Stop loss riski düşürmek için çok yakında. Kar alma hedefi 21.844, 6.42 oranında şahane bir trade.
So I'm risking $240 to make $1,546 without leverage. That's a risky, it's a 6.42 risk, every dollar risk, 6.42 gain.
1540 dolar kazanmak için 240 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage, I'll make $15,460 of profits on this trade, which will be beautiful.
10x'lik kaldıraçta 15.460 potansiyel kar.
And Bitcoin perfectly broke out here.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekilde.
It is looking weak though, but most likely a bounce here. But if it does fail, then it will just lose this and go back to the bottom of the channel.
Şu an çok kritik bir noktadayız çünkü retest başarısız olursa muhtemelen böyle bir hareket olacak.
So I really need to hold this blue line. It's very important for this little mini run on Bitcoin.
Bitcoin'in bu mini yükselişi devam ettirebilmesi için bu mavi kanalın tepesinde kalması gerekiyor.
So that's the trade I would take, opening where we are. Stop loss at 20,000, sorry, opening the trade at 20,333, stop loss at 20,090, take profit at 21,841.
İşte trade'im bu şekilde. Stop loss 20.090, trade'in açıldığı yer 20.300 ve kar alma hedefi 21.800.
If you want to trade Bitcoin, you can trade using the link down in the description of this video.
Siz de Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Down below in the description, you can sign up to Bybit. You get a $4,450 sign up bonus, and you have to use that link. Make sure if you have another account, another link, use this link to sign up.
Kayıt bonuslarımız 4450 dolar.
You get a $1,450 sign-up bonus.
Eğer başka bir hesabınız varsa bu linke tıklayıp yeni hesap oluşturup full bonuslardan faydalanabilirsiniz.
And the MCRT voting has started, and it was just amazing today. The race has been crazy. This is when the voting started.
Bu arada Bybit oylaması başladı.
The voting started really quickly between these three projects earlier today.
Oylama ilk başladığı zaman MCRT G-Zone'un arkasından ikinci sıradaydı.
482,000 votes for MCRT, 549,000. That was dollars.
482 bin oy almıştı.
It came second in the beginning, and then the race just kept going.
G-Zone ise 549 bin.
Then we were still leading second up to $9 million in votes.
Daha sonra MCRT 963 bin iken G-Zone 1 milyona ulaşmıştı ve MCRT G-Zone'u 1,5 milyonda yakaladı.
G-Zone was 1 million. Then we took over at around 1.5 million. We took over and we passed G-Zone and Squid, and then we just ran, and MCRT is now leading the race.
Sonrasında MCRT tamamen uçuşa geçti.
This is real dollars. People voted for real dollars worth of MCRT.
Mesela bu aralıkta insanlar 1,5 milyon dolar değerinde oy kullanmış.
So that was $1.5 million voted. It doesn't use your vote. It doesn't use your USDT. It only uses for the vote, and then your USDT gets funded.
Şu anda oylama hala devam ediyor.
And then MCRT just took a run, 2.8 million.
İşte MCRT buralarda farkı açmaya başladı.
And this is one of the new maps that are coming.
Bu da MCRT'nin yeni haritalarından bir tanesi.
This is from the studio. This is one of the beautiful maps inside the game.
Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda MCRT 10 milyona geldi.
Now we're at 9.8 million, and the second place is 3.4 million, the third place is 2.5 million, and then from there we just kept going.
G-Zone 3.4 milyonda kaldı.
So how do you vote? You can still vote.
Şu anda büyük bir fark var.
You go to Bybit. So you open Bybit, and you go to home, and you click more, and you go to buy votes, and you can see MCRT G-Zone, 12 hours, 55 minutes remain.
Oylama hala devam ediyor. Bybit'te daha fazlasını tıkladığım zaman karşıma Buy Votes geldi ve görmüş olduğunuz gibi oylamanın bitmesine 12 saat 55 dakika var ve oy sayıları da bu şekilde.
And you can see that MCRT, 12 hours, 55 minutes, is now leading with $10,789,000 worth of votes. The second one is 3.5 million.
MCRT şu anda 10.7 milyon dolarla lider, G-Zone 3.5 milyon dolar ve Squid Grove ise 2.5 milyon dolar.
The third is 2.5 million. So MCRT is really running, and it looks like we're going to win, and $120,000 in prizes because when you win will be distributed. The first 10 voters also got $10,000.
Ödül havuzu 120 bin dolar olacak ve ilk 10 kişiye ekstradan 1000 dolarlık ödüller dağıtılacak.
You can still vote as well. There's still votes remaining. I voted the maximum $10,000 was the maximum vote. I did the maximum vote, and so did many of the people, the team and everyone, which is beautiful.
Ben maksimum oy hakkı olan 10.000 dolara ulaştım.
Now we're leading by $10.7 million, leading by about 3.2 million, which is epic.
Takımdan da herkes şu anda oy kullanmış durumda ve şu anda MCRT farkı açtı.
Now I'm going to also buy $1,000 worth of, as I've been doing daily.
Şimdi günlük 1000 dolar değerindeki MCRT'mi alacağım.
This is not financial advice into your own due diligence. I'm the founder. I'm swapping on PancakeSwap, MCRT USDT, $1,000 gets me 106,000 MCRT.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Swap, confirm, and I'm buying $1,000 worth of MCRT right now.
Şu anda 1000 dolarla 106.000 MCRT alınabiliyor.
The transaction is going through. And after this, I'll also look at the overall market and the stock market.
Şu anda işlem süreci başladı.
Also do a quick scan of different stocks.
MetaMask cüzdanım zaten bağlı.
And this buying order is confirmed.
İşlem onaylandı ve görmüş olduğunuz gibi 1000 dolarlık 106.000 MCRT'mi aldım.
So I just bought $1,000 of MCRT, which is epic. Big congratulations, everyone. Everyone is just celebrating in the Telegram group.
Telegram grubunda da herkes şu anda çok mutlu.
Everyone going crazy and celebrating. There will be an AMA as well on Twitter.
Bu arada bir saat içinde Twitter'da AMA olacak.
So go to Magicraft Telegram. You can see the link down below and join the AMA for Twitter.
Telegram grubuna katılmak için videonun altındaki linki kullanabilirsiniz ve bir saat içinde AMA'ye katılacağım.
The Magicraft Telegram. I'll be on an AMA in 1 hour. You can ask me anything about Bitcoin, the prices, the projects. Let's go into the overall market now.
Bana Bitcoin fiyatı ve MCRT hakkında istediğinizi sorabilirsiniz.
Let's check out Ethereum. Ethereum is flattening down, but it's pumped a big pump the last few days.
Şimdi Ethereum'a geldik.
Let's look at Ethereum. It broke It's still moving up.
Ethereum'da da devasa bir pump söz konusu.
Let's see if we...
Ethereum'da kanalı kırdıktan sonra büyük bir yükselişe geçti ve şu anda kırmızı çizgiyi kırmaya doğru gidiyor.
Ethereum is now, well, it broke out, nice, and it broke out at the top of this. It's going towards the red line, and this red line is the bear market line, and you can see here when you zoom out on Ethereum, that red line has been a big resistance for Ethereum for going quite a while.
Ethereum'daki bu kırmızı çizgi ayı piyasasını temsil ediyor ve çok güçlü bir direnç. Bu arada internet şu anda çok kasıyor.
It's very laggy right now. One second.
Bir saniye.
You can see See, this red line has been the bear market for Ethereum going back to September, and now it's going right against this bear market line, and most likely it will get rejected.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı çizgi ayı piyasasını temsil ediyor ve muhtemelen buradan reddedilecektir.
This channel has been broken.
Ethereum'da uzun zamandır içinde olduğu mavi kanalı yukarı yönlü kırmayı başardı.
Ethereum broke out of this descending triangle over previous. It looks like a nice bottoming formation here as well.
Şu anda güzel bir dip formasyonu da oluşmuş durumda.
Now, most likely it's going to form a cup and handle here, get rejected, come down a little bit, make a cup and handle, and then break out.
Muhtemelen kırmızı çizgiden reddedilip bu şekilde fincan ve kulp formasyonu oluşturup yükselişi tamamlayacaktır.
So I would be short term, I'd be short here on Ethereum. 4 hour we were overbought. Day we were overbought.
Ancak kısa vadede reddedilmesini bekliyorum ki 4 saatlikte ve saatlikte aşırı alım söz konusu.
So I would be short here on Ethereum, double top as well, shorting to this support. So I'd be short on Ethereum, stop loss just above, take profit back down to here.
Ethereum'da desteklere kadar short açmak mantıklı. Stop loss hemen günlük direncin üzerinde ve kar alma hedefi de bu şekilde.
I'll do it to the monthly support, coming back down to 1,383. So it's risky. It's a 10.74 ratio profit trade.
3.76 oranında şahane bir trade.
With 10x leverage, it'll be 100% profit on this trade.
Kaldıraçsız %10.7 hareket, 10x'lik kaldıraçta %107 potansiyel kar.
Opening short at where we are, 15,053, 1,553, stop loss at 1,593, take profit at 1,381, and a 10x leverage will be 100% profit on that trade.
Stop loss 1593 ve kar alma hedefi 1383.
That's the trade I would take on Ethereum. I've been buying a lot of Meta.
İşte Ethereum'daki trade'im de bu şekildeydi.
Meta has come back. Facebook has dropped 30% yesterday, acting like a shitcoin.
Şimdi Meta'ya geldik ve 2 günde %30'luk bir düşüş söz konusu.
It actually got hammered. Look at this. This is how bad the stock market drop has been.
Şuraya bir bakın. Meta 383'ten 100'e kadar düştü.
Meta went from $381 to now $100. It's dropped massively. This is one of the biggest stocks in the world.
İnanılmaz bir düşüş.
This is how bad the bear market is.
Dünyanın en büyük hisse senetlerinden bir tanesi.
It dropped around 73% since the start of the bear market.
Görmüş olduğunuz gibi %74 düştü.
And this has taken Meta's price all the way back to around 2000.
Bu ayı piyasasının ne kadar kötü olduğunu açıklıyor ve Meta 2015 yılından sonra ilk defa bu kadar düşük seviyelere kadar geldi.
The first time it hit this price was in 2015. It's quite a strong support here, so I have started buying. If that breaks, the next support for Meta is at 74, which is interesting.
Şu anda güçlü bir destekte, aşağı yönlü kırarsa 74 dolar bir sonraki güçlü destek.
So I've been buying a lot of Meta, a lot of MCRT. Those are the main things. And Bitcoin, again, for that pump.
Bence güzel bir alım seviyesinde Meta ve bu yüzden almaya başladım.
Let's look at the overall stock market. So this is the NASDAQ. So we're looking at the overall stock market coming down to support.
Şimdi Nasdaq'a geldik ve borsanın genel durumuna bakmak istiyorum.
It bounced off the support line that I had drawn quite a while ago, came close. It's kind of looking on the weekly.
Nasdaq uzun zaman önce çizmiş olduğum desteğin yakınına geldikten sonra yükselmiş durumda.
The weekly is pulling back on the stock market. So it looks like it's going to have a further drop, actually.
Haftalıkta aşırı satım söz konusu.
That's a double top on the NASDAQ as well.
Fakat görmüş olduğunuz gibi grafik şu anda hiç iyi gözükmüyor.
Look at this double top. So most likely going to retest the lows, coming down to, let's clear up this chart.
İkili tepe formasyonu oluşmuş durumda ki bu da borsa için daha fazla düşüşün habercisi olabilir.
It's got too much, there's too much charts here. I'm going to get rid of all these lines, everything we've been working with for the last few.
Bu arada burada çok fazla çizgi var.
Let's clear it up and go back to scratch.
Birazcık şu grafiği temizlemek istiyorum.
1 second.
Hemen çizimlere geri geldim ve burada kaldıra tıklıyorum ve şu grafiği şu anda temizledim.
Remove all drawings. So it looks like most likely the NASDAQ will pull back about a 700 point drop, coming back to 10,177 on the NASDAQ.
Burada Nasdaq için destek noktalarından bir tanesi 10.117 dolar ki bence buraya gelmesi yüksek ihtimal.
So quite a little drop is coming for the NASDAQ.
Nasdaq'taki 700 dolarlık düşüş hiç iyi olmaz.
So it will drop around the NASDAQ, the tech stocks will drop another 6.79% most likely.
Bu yaklaşık, hemen bakalım, %6'lık düşüş anlamına gelir ki bu da hisse senetlerinde biraz daha düşüş olması demek.
And then let's see what happens. There's also a trend line that I'm seeing here.
Öte yandan Nasdaq'ta görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir düşüş trendi mevcut.
This is the downtrend line on the NASDAQ. So it's in a downward channel right now.
For the last few months, the Nasdaq is not looking too good, most likely going to pull back.
Bunlar Nasdaq için hiç iyi haberler değil. Benim şahsi fikrime göre Nasdaq'ta daha fazla düşüş söz konusu.
And that's not so nice. But let's see what happens at 10,177 on the Nasdaq.
Bakalım neler olacak.
So big congratulations to everyone that voted for MCRT.
Şimdi MCRT'ye gidelim ve MCRT için oy kullanan herkesi tebrik ediyorum.
The entire team celebrating. We still have quite a few hours left. The voting still has around 12 hours remaining, but we're now reaching almost $11 million of votes.
Takımımla beraber kutlamalara başladık. Tabii ki hala 12 saat daha var. Fakat MCRT arayı açmış durumda.
11 million, look at that.
Şu anda 11 milyona yaklaşmış durumda ki bu gerçekten harika.
MCRT, 10,975,000, next project 3.5 million. Amazing work, everyone. Good job. Thank you for watching and see you again tomorrow.
Çok teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.